Cemil Özdemir, Koca Mustafa Paşa Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürüyüm. Bu göreve iki bin on sekiz yılında başladım. Okulumuz hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Koca Mustafa Paşa Anadolu İmam Hatip Lisesi ortaokul olarak bin dokuz yüz altmış dokuz yılında hizmete girmiş. bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş yedi eğitim öğretim yılı itibariyle liseye dönüştürülmüş. iki bin on yılında Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi olarak bir müddet hizmet verdikten sonra İmam Hatip Lisesi olarak iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılı itibariyle hizmetine devam edip gelmektedir. Okulumuzun hedefi öncelikle vatana, millete faydalı iyi bir insan yetiştirmek. Bu içinde bulunduğumuz yeni binamız iki bin yirmi bir yılı başı Eylül itibariyle hizmete girmiştir. Kolej gibi bir okulu biz öğrencilerimizin hizmetine sunmuş olmaktayız devletimiz sayesinde. Her yönden kaliteli insan yetiştirip başarılı ve geleceğe huzurlu emin adımlarla yürüyen bir ilkeyi benimseyip hizmetimize devam etmektir. Okulumuzu tercih edecek olan öğrencilerimizi biz büyük bir memnuniyetle kabul ediyoruz, bağrımıza basıyoruz. Onları yetiştirmek için elimizden gelen her türlü gayreti sarf ediyoruz. Hepinize ben teşekkür ediyorum.